on üç Şubat saat sıfır bir itibariyle Antalya merkezde başlayan şiddetli yağmur ve fırtına sonrasında Kepez ilçemizde son on iki saatte üç yüz otuz kilogram yağmur yağdı. Muratpaşa ilçemize bu miktar iki yüz kırk iki kilogram metrekare yağmur yağmış oldu. Sayın Bakanımız benim liderliğimde bugün bir AFAD Başkan Yardımcısı, bir genel müdürümüzü ve bir daire başkanımızı Antalya'ya görevlendirdi. Biz arkadaşlarımızla Antalya'ya geldik. Zaten yerelde Sayın Valimizin liderliğinde Büyükşehir Belediye Başkanımız, Kepez Belediye Başkanımız, milletvekillerimiz ve ildeki Afet Koordinasyon Merkezi'nde bulunması gereken kamu kurumlarının bölge müdürlerimiz, il müdürlerimizle beraber işi koordine ediyorlardı. Biz de AFAD olarak çevre illerden ve bölgelerden Antalya'ya destek ekipleri yönlendirdik. Toplam personel sayısı arkadaşlar iki bin yüz otuz birdir. Şu ana kadar bölgede üç yüz doksan dört motopomp ve dalgıç pompayla özellikle su basan evleri, iş yerlerini, kamu kurum ve kuruluşlarında tahliye işlemleri devam ediyor. yüz on iki acil çağrı merkezine vatandaşlarımızın ihbar sayısı yaklaşık üç bin beş yüz civarındadır. Bu ihbarların tamamına elimizdeki imkanlarla hızlı bir şekilde ulaşmaya gayret ediyoruz. dokuz yüz seksen dokuz vatandaşımız tahliye edilmiştir. Son on iki saatte yağan yağmurlarda bir vatandaşımız da hayatını kaybetmiş oldu. Rabbimden rahmet diliyoruz. İçişleri Bakanımız Ali Yerlikaya Antalya Valiliğine AFAD üzerinden acil yardım ödeneği olarak yirmi milyon aktardı. İhtiyacı olursa şehrin ihtiyaçlarına göre daha sonra bunları da karşılamış olacağız. Antalya'mıza ve insanımıza geçmiş olsun diyoruz. Tekrar hayatını kaybeden vatandaşımıza Allah'tan rahmet diliyoruz. Yakınlarına, sevenlerine de başsağlığı diliyoruz.